Bir zamanlar bir kız varmış. Ve o kadar güzel ve uzun saçları vardı ki, onu gören herkes gözlerini alamadı. İplikler çok hafifti, sadece altındı. Bu nedenle ona Goldilocks adını verdiler. Tüm güzelliğine rağmen çok yaramaz bir küçük kızdı. Annem her zaman ona bahçede yürümesine izin verirdi ama evlerinin arkasındaki ormana girmemesini emrederdi. Goldilocks o ormanda ne olduğunu bilmekle çok ilgileniyordu. Ve böylece anne görmezken bir şekilde evi ormanın içine bıraktı. Kız ormanda uzun süre yürüdü. Ya bir dut bulur, sonra güzel bir çiçeğe bakar, sonra kuşların nasıl şarkı söylediğini dinler. Böylece ormanda kayboldu. Ve aniden bir açıklıkta alışılmadık bir ev gördü. Goldilocks sessizce ona yaklaştı. Etrafta dolaştım ama kimseyi görmedim. Kapıyı çaldı ama kimse cevap vermedi. Sonra daha sert vurdu ve kapı kendi kendine açıldı. Goldilocks dikkatlice içeri girdi. O evde 3 ayı yaşıyordu. Bir ayı babaydı, büyük ve tüylü. Diğeri ise anne ayıydı. Daha küçüktü. Üçüncüsü küçük bir ayıydı. Ayılar ormanda yürüyüşe çıktıkları için evde değildiler. Kız odaya girdi ve masanın üzerinde 3 kase yulaf lapası gördü. İlk kase, en büyüğü baba ayıydı. Daha küçük olan ikinci kase anne ayı, üçüncüsü, en küçüğü ayı yavrusuydu. Her kasenin yanına bir kaşık koyun, büyük, orta ve küçük. Goldilocks o kadar acıkmıştı ki önce büyük bir kaseden yemek istedi. En büyük kaşığı aldı, yulaf lapasını aldı, tadına baktı ama yulaf lapası çok sıcaktı. Sonra orta boy bir kaşık aldı, yulaf lapasını aldı, tadı ama yulaf lapası çok soğuktu. Sonunda küçük bir kaşık alıp küçük kaseden yulaf lapasını tattı. Bu yulaf lapası ne sıcak ne de soğuktu, doğru. Ve Goldilocks küçük kasedeki bütün yulaf lapasını yedi. Yemek yedikten sonra kız oturmak istedi ve sobanın yanında 3 sandalye gördü. Biri büyük, diğeri daha küçük ve üçüncüsü çok küçük, kırmızı bir yastıkla. Önce en büyük sandalyeye tırmanmaya çalıştı ama yapamadı. Sonra kız orta koltuğa oturmaya çalıştı ama çok zor ve rahatsız oldu. Sonunda en küçük sandalyeye oturdu ve bu onun için tam anlamıyla doğruydu.
Goldilocks sandalyeyi o kadar çok sevdi ki üzerinde sallanmaya başladı. Sandalye çatladı, kırıldı ve yere düştü. Kız kalkıp başka bir odaya gitti. 3 yatak vardı, büyük, orta ve küçük. İlk olarak Goldilocks ilk yatağa çıktı ama çok yüksek ve sertti. Ortadaki yere uzandım, çok geniş ve yumuşaktı. Kız üçüncü, en küçük yatağa uzandı. Tam onun için haklıydı. Goldilocks kendini o kadar rahat ve rahat hissetti ki çabucak uykuya daldı. Ayı ailesi eve döndüğünde kız derin bir uykuya dalmıştı. Ayılar çok acıktı ve hemen masaya gitti. Kasesini görünce baba ayı gerçekten sinirlendi. Biri lapamı yiyordu. Homurdandı. Ayı anne de kasesine baktı ve daha az yüksek sesle homurdandı. Birisi benim kasemden de yiyordu. Ve ayı yavrusu boş kasesini görünce yüksek sesle haykırdı. Biri benim kasemden yemek yemedi, bütün yulaf lapamı yedi. Ayılar bir şeyin yanlış olduğunu kokladı, masadan çıktı ve etrafına bakmaya başladı. Baba ayı birinin sandalyesini hareket ettirdiğini ve korkunç bir sesle homurdandığını fark etti. Biri sandalyemde oturuyordu. Ayı anne sandalyesine baktı ve şikayet etti. Birisi sandalyemde oturuyordu ve onu yerinden oynattı. Ve sonra ayı kırık sandalyesine baktı ve tekrar yüksek sesle ağladı. Biri sandalyeme oturmakla kalmadı, onu kırdı. Üç ayı da dikkatlice yatak odasına girdi. Biri yatağımda uzanıp buruşturdu. Baba ayı korkunç bir sesle kükredi. Anne ayı ve biri yatağımda uzanıp buruşturdu, diye homurdandı. Oyuncak ayı yatağına baktı ve tekrar ağladı. Biri yatağımda uzanıyordu. Sonra kızı gördü ve ince bir sesle ciyakladı ve hala onun içinde uyuyor. Babam ve annem ayılar yatağa geldiler ve orada küçük bir kızın uyuduğunu gördüler. Goldilocks, bir ayı yavrusunun ağlamasından uyandı ve çok korktu, önünde 3 ayı vardı. Anında evden atladı ve arkasına bakmadan gözlerinin baktığı yere koştu. Kız uzun süre koştu, çok yorgundu ve ardından ormanda kayıp kızını arayan annesini gördü. O zamandan beri Goldilocks her zaman annesini dinledi ve onun izni olmadan hiçbir şey yapmadı. Çok itaatkar, kibar ve iyi bir kız oldu.
Büyük babam bir şalgam dikti ve büyüdü, çok büyüdü. Köylerde böyle bir şalgam görmedim. Ve böylece büyük babam bir şalgam toplamaya gitti. Çeker çeker, çeker çeker ama çekemez. Büyük baba ne yapacağını bilmiyordu. Ve böylece ve bu şekilde, ama hiçbir şekilde geri çekilmeyecek. Sonra büyük baba şalgam çekmesi için büyükanneyi aradı. Yaşlı bir kadın geldi, büyük babasını arkadan yakaladı ve şalgamı çekmeye başladılar. Büyükanne, büyük baba için ve şalgam için büyük baba içindir. Çekiyorlar, çekiyorlar ama çekemiyorlar. Bu sadece bir tür sorun. Büyük baba düşündü ve torunu yardım için arama zamanının geldiğini anladı. Ve seslerinin en üstündeki küçük kızı çağırmaya başladılar, öyle ki bütün köy titredi. Torun koşarak geldi, büyük annesinin eteğini tuttu ve yine şalgamı çekmeye başladılar. Büyükanne için torunu, büyük baba için büyükanne ve şalgam için büyük baba. Çekerler, çekerler, çekerler ama çekemezler. Yaşlılar üzüldü çünkü böyle bir şalgam kayboldu. Sonra torunu köpeği Bug'u aramaya karar verdi, böylece en azından şalgamı çekmesine yardım edecekti. Bug koşarak geldi, torununu mendilinden tuttu ve şalgamı çekmeye başladılar. Bir torun için bir böcek, bir büyükanne için bir torun, bir büyükbaba için bir büyükanne ve bir şalgam için bir büyükbaba. Çekiyorlar, çekiyorlar, çekiyorlar ama tekrar çekemiyorlar. Büyükbaba ve büyükanne daha da üzgündü çünkü yenmemiş şalgam yok olacak. Aniden böcek havladı ve kaçtı. Köpek tek başına değil, bir kediyle döndü. Böceği kuyruğundan yakaladı ve şalgamı hep birlikte çekmeye başladı. Bir böcek için bir kedi, bir torun için bir böcek, bir büyükanne için bir torun, bir büyükbaba için bir büyükanne ve bir şalgam için bir büyükbaba. Çek çek, çek çek ama gerdirme. Yaşlılar torunlarıyla birlikte üzüldü. Şalgam görmeyecekler. Birden kedi ahıra koştu. Uzun bir süre yok olmuştu ve yalnız değil, bir fareyle döndü. Büyükbaba ve kadın, torunu ve Betle, fareden yardım istemeye başladı. Kuyruğunu salladı, iki kez gıcırdadı ve sonra küçük pençeleriyle kedinin kürkünü tuttu. Ve yine şalgamı birlikte çektiler. Kedi için fare, böcek için kedi, torun için böcek, büyükanne için torun, büyükbaba için büyükanne ve şalgam için büyükbaba. Çek çek, çek çek ve şalgamı çek. Ve böylece büyükbaba şalgamı paylaşmaya karar verdi. Yarısını kendisi için aldı, üçte birini büyükannesine, torununa biraz daha az, bir parça betle, bir kedi için yarım ve bir fare için çok küçük bir parça verdi. Hayvanlar aynı şekilde yardım ettikleri için büyük babaları tarafından rahatsız edildi. Ancak şalgamı dürüst olmayan bir şekilde böldü. Bir yıl geçti. Büyük baba şalgamı tekrar dikti ve eskisinden daha büyük büyüdü. Köylerde uzun zamandır böyle bir şalgam görülmemiştir. Ve böylece büyük babam bir şalgam toplamaya gitti. Çeker çeker, çeker çeker ve bunu ve bunu ama çekmeyecektir. Büyük baba ne yapacağını bilmiyordu. Ve büyük annemi tekrar yardım için aramaya karar verdim.
Şalgamı birlikte çekmeye başladılar. Büyükanne, büyükbaba için ve şalgam için büyükbaba içindir. Çekiyorlar, çekiyorlar ama çekemiyorlar. Sonra büyükanne torununu aradı. Torun koşarak geldi ve şalgamı birbirine çekti. Büyükanne için torunu, büyükbaba için büyükanne ve şalgam için büyükbaba. Çek çek, çek çek ama gerdirme. Büyükbaba üzüldü ve hayvanlardan yardım istemeye gitti. Bugu aradı ama o sadece yüzünü çevirdi, kuyruğunu salladı ve kaçtı. Büyükbaba bir kedi buldu ve ahırın çatısına tırmandı. Sonra yaşlı adam fareye gitti. Ama onu da dinlemedi. Sonra büyükbaba, şalgamı dürüstçe paylaşmadıkları için hayvanların onun tarafından kırıldığını fark etti. Sonuçta bir fare, kedi veya böcek olmadan büyükbaba bir şalgam göremez. Yaşlı adam düşündü, düşüncelerini topladı ve tekrar hayvanların yanına gitti. Böcekten özür diledi, kediden af diledi ve fare için en iyi şalgam parçasını vaat etti. Sonra hayvanlar dedelerine yardım etmeyi kabul ettiler. Ve şalgamı birlikte çekmeye başladılar. Kedi için fare, böcek için kedi, torun için böcek, büyükanne için torun, büyükbaba için büyükanne ve şalgam için büyükbaba. Çek çek, çek çek ve şalgamı çek. Baba şalgam pişirdi. Köylerde uzun zamandır bu kadar lezzetli şalgamlar görülmemiş. Ve büyükbaba şalgamı eşit olarak böldü. Kendisi, büyükanne ve torunu için bir parça. Bir kedinin ve hatta bir farenin olduğu böceklerin her birine birer parça aldık. Herkes mutluydu. Böylece sonsuza dek mutlu bir şekilde barış ve uyum içinde yaşadılar.